Viessmann Vitodens 100 kombiniz hiç kullanmadığınız halde eğer bar düşüyorsa bunun birkaç sebebi var. Şimdi beraber izleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ibrenizi 1.5'a bir getirdiniz. 1.5'ta. Hiç kullanmadığınız halde şalteri kapatın. 1-2 saat veyahut da bir gün içinde ibre bir düşüyorsa şimdi kaçağı size göstereceğim. Buyurun bekleyin. Ve görmüş olduğunuz gibi değerli tüketiciler, evinizdeki bütün tesisatın özellikle plastik girişse bir bakın. Bakın gördüğünüz gibi su damlacığı ve gördüğünüz gibi bunlar. Ve bunların da tek sebebi değerli tüketiciler, kimyasal ilaçla temizlik yaptıran tüketicilerimiz bir sene sonra, 1,5 sene sonra %100 bu sorunla karşılaşıyor. Onun için kimyasalla peteklerinizi temizliyoruz. %90 çözüm sağlıyoruz. Yakıtınız %50 iniyor diyen firmalara asla itibar etmeyin. Herkes petek tesisat temizleyicisi olamaz. Bu işi profesyonel yapan insanlar var. Bunları da piyasada bulmanız çok zor. Müthiş araştırmanız lazım. Kimyasal ilaç temizliği var. Motorla temizleme var. Ama herkesi evinize alıp yaptırmayın. Sonra bu duruma bir düşüyorsunuz. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Saygılar.